Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün şöyle bir şey oldu. Ee, Alp şu an havalimanına gitti. Ben tek kaldım. Bir saniye. Arkadan bir seslendi bir yerle. Ben tek kaldım. Çünkü benim burada ufak bir işim vardı. Amerikan vizesi halletmem lazımdı. Onu hallettim. Oldu. Ve onun gelmesini beklemem lazım. Gelmesi uzun sürecek gibi. O yüzden Alp biletini yakmamak için gitti. Ben biletimi birazcık daha para vererek yarın erteledim. Eğer yarın olmazsa yarından sonra erteleyeceğim. Saçma sapan <laughs> bir durum olabilir. Yani ben şu durumda çok mağdurum. Bir de şu an olduğum yerler çok çok ıssız. Hani açıkçası bir tık tırsma var. O yüzden de video çekiyor olabilirim. <laughs> Yok hayır. Tırsmak yok. Ben tırsmayayım. Onlar tırsın. <laughs> Evet. Bir de burada geldiğim zaman safari yapmıştık. Safari'de gözüme her ne kaçtıysa gözlerim burası kıpkırmızı ve acıyor yani. Sürekli göz kırpma isteği falan. Zaten bende olan bir şey daha çok oluyor. Yani, yani şimdi diyecekler biz göz kırpmıyoruz mu? Siz de göz kırpıyorsunuz <laughs> herhalde. Ama ben de artık bir tık daha zaten hani çok göz kırpıyordum. Artık bir tık daha orantısız göz kırpmaya başladım. Yani şöyle gördüğünüz gibi. Öyle. Yakında Amerika'dan da videolar gelecek. O yüzden artık bol bol desteğinizi bekliyorum. Çünkü şu sıra en sevdiğim arkadaşım sizler olacaksınız. Lütfen abone olun. <laughs> Ağlıyormuşum burada. <laughs> Yok ağlamayacağım. Ama tabii abone olursanız mutlu olurum yani. Ne diyeyim. Artık kameralar karşısında olabildiğince doğal oluyorum. Hani diğer insanlar gibi falan özenti ya da şey değilim. Hani bakın arkadaşlar şöyle böyle her şey gerçek ve şeffaf olarak bütün duygularımı da aynı şekilde size iletmeye çalışıyorum. Oluyor ya da olmuyor. Bilmiyorum. Ama ben deniyorum en azından. Ha, bu arada bunu dikiz aynası gibi de kullanıyor olabilirim. Hmm. Arkada biri gelmiyor değil mi? Yok, bu ülke aslında o konuda güvenli. Hani şey değil. Hani aa burada şey olmuş. Hani bilmiyorum ama böyle çok hırsızlık ya da tacizin olacağı bir ülke olduğunu pek sanmıyorum. Çünkü hani kuralları katı zaten. Hani şey maalesef yiyorsa yap <laughs> tarzı bir muhabbet var aslında. Yiyorsa yap yani. <laughs> O yüzden çoğu insanın yemediği için yapmasınlar zaten. Aslında belki cezalar tatmin edicidir. Bilmiyorum. Hani hiç araştırmadım. Suç oranları nasıl falan. Sadece geldiğimden beri korktuğum oldu mu? Bir videoda anlattım. Arkamıza biri takıldı Pakistanlı. Ama şimdi o dediğim gibi ön yargıdan da kaynaklanıyor olabilir. Bilmiyorum. Otel çok uzakta ve çok ıssız bir yerdeyim.
Kamerayı yanlışlıkla yukarı çevirdim. Bakayım mesaj gelmiş, neler yazmışlar. Videoya geri döneceğim hemen. Bir de şöyle göstereyim size. Hep ileri, işte hep ileri diyorum. Hep geri arkamı falan gösterdim. Biraz da böyle göstereyim. Aslında telefon kamerası bayağı iyi çekiyor. Çünkü şu an bu kadar aydınlık değil etrafı. Ama telefonda bayağı güzel aydınlık gösteriyor. Yani tam şimdi diyeceksin orada lambalar var, nasıl aydınlık değil. Evet aydınlık ama ben tam şu andan bahsediyorum mesela bak. Şu an o kadar aydınlık değil kameradan baktığım kadarıyla. Ama güzel yine. İşte öyle, yakında Amerika'dan da videolar çekmeye başlayacağım. Belli bir süre orada olacağım. Evet tabii dediğim gibi sizler bir şey isterseniz ben onları yapmaya çalışırım. Ya da yine böyle muhabbetler ederiz. Canlı yayınlar açabiliriz. Her şeyi yapabiliriz. Şu an tabii bu videoyu büyük ihtimal siz ben gittiğim zaman da izliyor olabilirsiniz. Hani şu an dediğim gibi bir videoda bahsetmiştim. Bir hafta aralıklarla atmayı düşünüyorum. Bu sıklık benim ne zaman gidip gitmememe bağlı. Eğer gitme tarihim erken olursa, ki şöyle düşünüyorum, ben Temmuz'da falan gitmeyi düşünüyorum. Temmuz'un bir günü. O zaman öyle olursa siz de bu videoda biraz daha hızlı izlemeye başlayacaksınız. Yani biraz daha hızlı yayınlayacağım. Ha, ama ona keza şey olursa, yani gitmem bir tık daha geçe doğru kalırsa videolar hep bir hafta aralıklı, bir hafta aralıklı. Ama Amerika'da bir hafta aralıklı değil de haftada iki üç video yapmak istiyorum açıkçası. Hani o, oradaki şa- hani şartlarım niye el verir tam olarak bilmiyorum ama denemek istiyorum şahsen. Bakın bir zorlayalım, bir neler yapabileceğiz, ne edeceğiz falan görmek istiyorum. Yakında hatta şeye başlıyorum, podcast'te de başlayacağım falan. Ya aslında çok istiyorum onu da, sadece böyle konuşayım ama her şeyden konuşayım. Siyasetten, ekonomiden, şeyden. Yani bütün her şeye girmek istiyorum açıkçası konuşma şey olarak ama işte onlar biraz bir tık daha sıkıncalı ya. Hani tamam şimdi diyeceksin konuşan konuşuyor. Evet haklısınız. Ve aslında şu an isim vermek gibi olmasın da çok sevdiğim YouTuber'lar var, takip ettim. Böyle siyaset olarak konuşan ya da kendisini anlatan duygusal olarak falan. Evet çok güzel insanlar var ama bilmiyorum ya, YouTube'da zaten daha yeniyiz, toyuz. O yüzden hani yavaş yavaş bu sizin hani yorumlarınızla falan filan evrimleşecek. Neye doğru kayacak göreceğiz. Bakalım. Yarın bu arada başka otele gideceğim ve şöyle bir sıkıntım var. Pasaportum yok. Bugün o yüzden Alp'le gittik, konuştuk böyle böyle. Pasaport hani arkadaşın dedi e, konsoloslukta falan filan. Onlar tabii ilk başta pasaport lazım falan. İşte Alp kendi pasaportunu şey yapacak. Bir tık orada mevzular falan. Benim pasaportumun resmi vardı, onu atacağım. Öyle taratmış olacaklar falan filan. Öyle olacak. Yani bir tık riskli, bakalım yarın belki oradaki resepsiyondaki adam olmayacak, başka olacak. Yani şimdi dersiniz niye Alp konuştu? Alp İngilizcesi benden çok çok daha iyi şahsen.
O yüzden bu konuştuğu zaman kendimi bir tık daha geri çekiyorum. O rahat rahat konuşuyor. Yani dediklerini anlıyor muyum? Tabii ki de anlıyorum. Bazen onun durduğu yerde ben yardım ediyorum. Ha bak şöyle şöyleymiş. Ben zaten hiçbir zaman şey değil ya. Görüyorsun ne kadar tenha bir yerde otel. <coughs> Yani buraya da abi otel yapmazsın ya. Tövbe estağfurullah. Affedersiniz şey, şeyli yer gibi. Her neyse ne anlatıyordum. Yani onun da tabii takıldığı yerler oluyor. E onları da ben şey yardımcı oluyorum. Ama tabii o fazla takılmıyor da. <laughs> Çünkü hani çocuğun ders olarak İngilizcesi de hani ders olarak İngilizcesi ne? Hani şey hani konuşamadım lan ben. Bir de neden konuşamadım onu da söyleyeyim. Arkada sesler duyuyorum. Sanki kurt sesi gibi. Çölde kurdun ne işi var? Ama olsun, o yüzden bir tık tırstım. Şu an olduğum yer zaten tenha bir tık. Yani onun okuduğu üniversite zaten full İngilizce üzerine olduğu için hani İngilizce dersi yazılım üzerine okuyor ama her şey full İngilizce. O benden daha iyi bilmesi zaten normal. Ben hani öyle şey değil hani ya da özel kursa falan gitmişliğim de yok. Ben tamamıyla kendi kendimi geliştirmiş İngilizcem var. <coughs> Hani bak mesela az önce şey oldu. Bak mesela, bakın ne kadar güzel bir cümle. Bak mesela sanki göreceksiniz ya. Şey oldu. <coughs> Orada ben adamla sordum ki ben Education City'ye gitmek istiyorum dedim. Adam bana dedi şuradan şunu yapacaksın. Yani orada aslında çok şey söyledi ama ben orada anlamam gerektiğini anladım. Ne yapacakmışım? Buradan şu metroya binecekmişim. Oradan inip aşağı inip sonra yukarı çıkacakmışım. Aralarda adam başka bir şey dedi mi? Evet dedi. Ama bu benim şey yapmama <laughs> gerek var mıydı? Yok, vardım zaten. Hani ben şey ihtiyacım kadarını alıyorum. Gerisini bırakıyorum. Arada arkaya falan bakayım, çok panik ataklı biriyim aslında ya. Panikliyorum ben. Normalde biz İstanbul Sabiha Gökçen'den Katar uçağımızı kaçırıyorduk. Yani kaçırıyorduk değil aslında, kaçır son otuz dakika mı ne kalmıştı? Adamlar bize dedi ki check-in yapamazsınız. Ne demek yapamazsınız lan, ben birazcık zırladım orada, dedim lütfen hani yardımcı olun, bizim yarın işimiz var, acil durum et falan. Yok anlamadı. Dedim o zaman üstünüzle görüşmek <laughs> falan, birazcık orada şey oldu. İyi tamam, bizi bir yere yönlendirdiler. Dedik işte böyle bizim hani bagajımız yok. Elimize çantalarımızı, bavulumuzu alıp hani kabin bagajımızı alıp gideceğiz. Ha öyleyse tamam dediler. Hızlı geçişi kullanın dediler. Bizim hızlı geçiş hakkımız da vardı zaten. Daha hızlı olsun diye tık tık tık. Hızlı geçişimizi kullandık. Hemen de şey oldu zaten. Hani daha biz içini girdikten bir yirmi dakika sonra bile kalktı. Hani öyle diyeyim. Ama ben pasaport harcını falan, pasaport harcı diyorum. Ülkeden çıkış harcını falan yatırmamıştık da. Ben ve Alp. İşte onlarla uğraştı falan, ben <laughs> görmeniz lazım. Polisler falan şey yapamıyorsanız yardımcı olalım falan. Hani bunu dediler. Hani o kadar çok panik atak, yani panik atak değil mi de o kadar çok paniklemiştim ki ne yapacağımı şaşırmıştım artık. <laughs> Böyle değişik şeyler ya. Burada iyi anılarımız oldu.
Bakalım Amerika'da da umarım güzel anılarımız olur. Keşke Alp de gelseydi. O geçen yıl gitmişti zaten. Bu yıl da keşke gelebilseydi. Çok istiyordum. <coughs> Çünkü oraya gittiğiniz zaman bir arkadaşınızla beraber gittiğiniz zaman ekstra bir güven oluyor. Tam benim şu an orada ablam dediğim e, annemin kuzeni oluyor. Biri var ama o bir uzak eyalette, ben farklı bir eyalette olacağım. Hani ablam dediğim değil mi? Direkt ablam diyeyim ya. Çünkü hani şey gözüyle bakıyorum. Tamamıyla artık hani tam benim kuzenim olmuyor. Annemin kuzeni oluyor ama dediğim gibi direkt artık ben ona sahiplenici bir kucaklama şeyi yaptığım için <coughs> öyle. Yani bir o var ama o da uzakta olduğu için hani o yine bir şey olacak hani bir de Texas, Virginia. Ben Virginia olacağım ama Texas'ta hani arada yine çok büyük bir uzaklık var. Yani yakınızda bir tanıdığınız ya da şeyiniz olduğu zaman yani bir destek oluyor. Burada mesela Alp'le beraber olduğumuz zaman hiç umursamıyorum. Kaybolalım kaybolmayalım bir yere gidelim. Tam o panikliyorum ben hiç paniklemedim. Çünkü biri var ya bir yerde hani biriyle birlikte geceye geçirelim şey hiç sıkıntı değil ve hiç umursamam. Biriyle birlikte ormanda kalalım hiç hiç umursamam. Ama tek başıma olduğum zaman bende herhalde yalnız kalma şeyi var, fobisi var. Yalnız kaldığım zaman hemen kuruyorum kafamda. Ne olacak şimdi? Ne yapacağım şimdi falan. Bilmiyorum ya, bunlar benim değişik fobilerim. Şimdi mesela yol boyunca kulaklığım yok, şeyim yok. Vlog çekeyim dedim. <laughs> Aslında bu, bu tür sizde de bir özellik varsa bunu hep beraber yenebiliriz bence. Bunu yapabiliriz, bunu başarabiliriz. <laughs> Şimdi bir gün daha kalacağım, otelime geldim. Bu arada otel çok beğendim. Haberiniz olsun, eğer gelirseniz burada rahatlıkla konaklayabilirsiniz. Tek sıkıntısı ulaşım. Onun haricinde açıkçası otel çok çok güzel. Yani ben sevdim. on üzerinden onluk bir otel. Konumu kötü sadece. Konumunu falan sayarsak on üzerinden sekiz falan ya da yedi. <laughs> Konumu çünkü bir tık sıkıntılı yerde baksanıza. Ama onun haricinde dediğim gibi iyi yani. İnsanlar, yani çalışan insanlar falan çok çok iyi. Şimdi ben odaya geçince tekrar videoyu çekeyim. Ayıp olmasın şimdi geçerken içeriden. Vlog çekiyorum ben, açın kapıyı. <coughs> Orada reklam yapmadık değil mi ya? <laughs> Neyse, görüşmek üzere şimdilik.